Başkan, değerli milletvekilleri, e, üzülerek az önce Sayın Hakan Dinçyürek'in verdiği cevabı dinledim e, buradan. E, artık öyle bir noktaya geldik ki hükümetin e, ortaya koymuş olduğu tavır, meclisin işleyişiyle alakalı özellikle ve elbette ki devlet yönetimiyle alakalı tamamen e, bir vurdum duymazlık ve pişkinlik seviyesine gelmiştir. Bu kesinlikle kabul edilebilir değildir. altmış ikinci maddenin dakikalarının uzun veya kısa olmasıyla alakalı bir hassasiyet varsa bunu da elbette divanda konuşuruz ama unutulmamalıdır ki bu meclis bu seçimlerden sonraki dönem başladığında Perşembe günü, yıllar boyunca Perşembe günleri yapılan e, denetleme oturumları bu hükümetin, bu iktidarın ısrarıyla salıya alındı. Eskiden ne olurdu? Pazartesi günü toplanırdı, meclis yasasını geçirirdi. Perşembe günü milletvekilleri denetleme görevini yerine getirirdi ki e, ek mesai giderleri azalırdı çünkü e, Perşembe günü tam mesaiydi ve ısrarıyla bu dönemde hükümetin ısrarıyla bu süreç salıda kaldı, salıya geldi ve orada kaldı ve dendi ki Perşembe günü yurt dışı ziyaretleri olabilir, Bakanlar Kurulu olursa o tam mesaiye gelsin gibi bir sürü argümanlar söylendi.
Tamam, ben halledeceğim. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim.
Nihayetinde geldiğimiz noktada haftada bir toplandığı, son iki haftada öyle e, evet mutabakatla oldu bu. Baş, bizim de arzu etmediğimiz yasa olmadığı için mecliste, orada da muhalefetin bir tasarrufu maalesef olacak noktada değildi. O gün dahi, o toplanan tek gün dahi bakanlar meclise gelmedi. Dolayısıyla burada ortada geliyoruz, hesap verebiliyoruz da bugün özelliği, yarın özelliği altmış ikide konuşulduydu. Konuşmamanın çok ötesinde bir sıkıntı vardır. Hükümet şeffaf değildir, hesap verebilir değildir. Halka kesinlikle izahatta bulunmuyor. Sayın Bakan, yani e, birazcık sona geldik. Son iki konuşmacı kaldı. Dinle, size konuşurum yani. Bakmam belki yüzünüze ama siz, size de söylediğim. Çünkü hükümeti temsilen siz buradasınız. Ha, eskiden altmış ikinci maddede yoktu biliyorsunuz. Siz de o dönemde milletvekili oldunuz. Daha sonra bir dönem meclis dışındaydınız ama altmış ikinci madde olmadan önce de e, acil konular, e, işte iç tüzüğe dair bir e, konuşma talebiyle gündeme getirilirdi. Bu da doğru değildi. altmış ikinci madde gibi bir uygulama getirdik. iki bin on beşten beridir. Bu altmış ikinci maddeyle de acil konuları parti başkanlarının, e, grup başkan vekillerinin gündeme getirmesini söyledik. Sizin hükümetiniz, sizin bakanlarınız, ha uzun bir süre şeyi de hatırlayalım. Sayın Başbakan'ın işte sıkıntı oldu, gelmedi, gözüyle ilgili sıkıntı oldu, ışıklar kapandı geldi, içeride çok oturamaz dedi, cevap veremez dedi. Hiç bunlara da muhalefet, sağlıkla ilgili herhangi bir konuya, e, efendime söyleyeyim iş yapıldığı noktada yasaların geçmesiyle ilgili olarak herhangi bir konuya muhalefet hiçbir zaman itiraz etmedi. Her zaman yapıcı oldu. Ama iki bin yirmi iki seçimlerinden sonra üç yılın sonunda bize getirdiğiniz nokta Meclisin tamamen neredeyse artık işlevselliğini yitirme noktasına geldi. Genel kurul maksatları bakımından konuşuyorum. Ve siz burada geçmiş diyorsunuz ki hükümet buradadır, hesap vermekten kaçmaz falan. Hükümet burada değildir Sayın Bakan. Hükümet hesap da vermiyor. Sorulan sorular ortada. Daha kaç tane yurttaş var gibi sorular vardı. Şu an önümde değil. Ee, Sayın Başkan'ın önündedir. Efendime söyleyeyim, kaç tane silah ruhsatı verildi? Bakınız bu kadar net bir soru mesela. Bu ülkede her gün kriminal olaylar atıyor ve e, can güvenliğiyle ilgili, polisiye meselelerle ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Her gün gazetelere düşüyor. Daha İçişleri Bakanı örneğin e, son dönemlerde ne kadar silah ruhsatı verdiğini bir milletvekilimiz müteaddit defalar sormuş olmasına rağmen bilgisini vermedi. Kaç tane yurttaş olduğunu Sayın Dursun Oğuz'dan daha iyi bilen var mı? Ki aslında bizim yurttaşlık yasamıza göre istisna yurttaşlıklar değil, tüm yurttaşlıkların, bakanlığın yetkisi dahilinde olan yurttaşlıkların dahi resmi gazetede yayınlanması gerekirken bu yayınlanmıyor yasanın hilafına ve bunlarla ilgili bilgiyi de vermiyor İçişleri Bakanı. Siz haftalardır sağlıkla ilgili konuşulacak konularda e, bizim milletvekillerimiz söz aldı. Açıkça sağlıkla ilgili konuşacaklarını söylediler. Yoktunuz mecliste. O yüzden bugün oturduğunuz yerden biz geliyoruz, biz bir yere kaçmıyoruz deme hakkınız yok sizin. Haftalardır siz yoksunuz. Vekillerimiz bizim hem de sıcağı sıcağına sağlıkla ilgili birçok sıkıntının olduğu dönemde söz aldığında, bunu yazdığında siz bu sıralarda yoktunuz. Ha bugün de başka konular var, diğer bakanlar yok. Çünkü hesap verebilir noktada değiller. Bugün Sayın Devrim Barçın'ın konuşmasının sonunda zaten hesap vermeye kalktığında bakan da kalktığında da ne gördük Sayın Baybars? Zaten hukuka aykırı davrandığını çıktı ve o an beyan etti. Hukuka aykırı, evet hukuka aykırı davranıyoruz dedi. Evet atamalarımızı hukuka aykırı yapıyoruz dedi. Haftalardır burada e, şartlı e, tahliye tüzüğüyle ilgili konuşmalar yapılıyor. Yıllardır bu konu konuşuluyor. Anayasaya aykırı bir mevzuat. Yıllardır evet uygulandı ama yıllardır böyle istismar edilmedi ki anayasaya aykırılığı hala daha bir hukukçu olarak arkasındayım. Mahkemenin verdiği kararı atanmışlar, orada oturan üç kişi, beş kişi, on kişi mahkemenin iradesinin üstünde irade koyacak yetkisi yoktur, anayasaya aykırıdır. Gelin bunu düzeltelim diyoruz yıllardır. Bırakın düzeltmeyi, esnettikçe esnetip iki kişinin dudağının arasında ama yok şu içerikli suçlara biz vermeyeceğiz, şunlara vereceğiz gibi böyle. Çünkü herkes kendi alanında kral oldu artık memlekette. Çünkü hukuk artık yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti yapısı tamamen çözüldü. Çözdünüz bütün kurumsal hafızayı, ortadan kaldırdınız, hukuku ayaklar altına aldınız. Sonra da çıkıp buradan e, biz hesap verebiliriz pembe tablolar e, çizerek ya da e, çok doğru yapıyoruz biz diyerek beyanatlarda e, bulunuyorsunuz. Sadece siz değil, sadece bugün mesela Sayın Özdemir Berova.
Memleket yıkılıyor günlerdir. Hangi hukuksuzluklar, hangi alanda neler yapılıyor? Vekillerimiz de bu konularda konuşma aldı bugün. Hayır, o çıkıyor bize bambaşka hikayeler anlatıyor. La Fontaine'den masallar dönüyor bu mecliste. Ve e, aslında bürokrasinin, liyakatın ayaklar altına alındığı bu noktada, biliyor musunuz sayın vekiller, iki bin on dokuzdan beridir aynı U B P iktidarında, biliyorsunuz başkanları değişiyor U B P iktidarının ama iki bin on dokuzdan beri U B P'nin büyük ortağı olduğu bir koalisyon var ülkede. Kendi kendilerine yaptıkları atamalar üç iki yüz altmış sekiz tane görevden alma yaptı Ulusal Birlik Partisi'nin büyük ortağı olduğu hükümet. üç yüz yirmi beş tane de atama yaptı. Bu soruyu ben sordum, bana verilen bir cevap var diye söylemiyorum. Baktık resmi gazeteye de biz yaptık bunu, bu çalışmayı. Çünkü Başbakanlık aylar önce bu konuyla ilgili sorduğum soruya hala daha elbette cevap vermiş değil. Ve bu görevden alma ve atamaların Sayın Üstel döneminde olanları kaç tane biliyor musunuz? Kendisi başbakanken kendi döneminde yüz sekiz tane görevden alma, yüz otuz beş tane de yeni atama yaptı Sayın Ünal Üstel. Ve toplamda Ulusal Birlik Partisi, Y D P ve D P kendi içerisinde iki yüz altmış sekiz kendi insanını alıyor, atıyor, alıyor, atıyor. Ama kaldırmaz artık bu halk sizin bu ağırlığınızı, bu yükünüzü, sistemi çöktürdüğünüz, zaten sıkıntıları olan, zaten ekonomik sıkıntıları olan, zaten dünyayla birçok noktada buluşamadığı için kontrol ve denetim noktasında sıkıntıları olan bir sistemde siz artık bizim çocuklarımızın geleceği öngöremeyeceği bir noktaya getirdiniz ülkeyi. Pembe tablolar çiziyorsunuz. Ben bugün konuşmamın tek nedeni, her bakana soracak sorumuz var. Her bakandan isteyecek denetimimiz var. Ha ben meclis başkan yardımcısı olarak bugün söyleyeyim mi konuşma başlığım neydi? Son siyasi gelişmeler. Neden? Onu da söyleyeyim. E, bilmiyorum. Piyangodan hangi bakanın çıkacağını bilmiyorum ki. Benim İçişlerine dair söyleyeceklerim var ama gelmiyor İçişleri Bakanı. E, efendime söyleyeyim, benim Ulaştırmaya dair söyleyeceklerim var ama yok Ulaştırma Bakanı. Çünkü o daha çok e, belki Facebook'ta ya da Twitter'da bir şey yazarsanız cevap e, vermeye e, meraklı kendisi, burada halkın önünde kürsüye çıkıp e, bir cevap verme gibi bir gailesi yok. Evet, mecbur bırakıyorsunuz. İç tüzüğe uygun hareket edemiyor vekiller. Son siyasi gelişmeler koydum. Neden? Hangi bakan çıkarsa bugün piyangodan şansıma, hepsiyle ilgili zaten sıkıntı var. Ona yönelik sorumu sorayım. O yüzden bugün siz çıktınız Sayın e, Hakan Dinçyürek. O yüzden ben size yönelik olan sorumu soracağım. Ama soruma gelmeden önce bizi izleyen halkımıza da şu bilgiyi vereyim. Sayın Meclis Başkanı da şu anda oturumu yönetiyor zaten. Biz e, bakanların katıl e, meclis oturumlarında e, katılmamaları ile ilgili sıkıntıyı divanda değerlendirdik. Elbette bir karar almadık. Biz saygı duyuyoruz ülkeyi yönetme iradesine ve demokrasiye. Karar olarak değil ama irademizi Sayın Meclis Başkanı'na ilettik. Umut ediyoruz ki bu kadar konuşmadan sonra ve Sayın Başkan da Sayın Başbakan'la konuştuktan sonra umarım önümüzdeki haftada bu mizansenle karşılaşmaysa, sizin de başka sıkıntılarınız varsa U B P grubu olarak iletin e, divana, onu da değerlendirelim. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak meclisin en sağlıklı bir biçimde çalışması için gereğini yapmaya ve ilgili düzenlemeleri yapmaya hazırız. Ama bu tavır da böyle devam edecekse o zaman meclisin çalışması noktasında bizim de daha farklı tavırlar almamız da nihayetinde kaçınılmaz olacaktır. Gelin e, bu toplumu bu kadar sıkıntının içerisinde daha büyük, gereksiz, anlamsız tartışmalara sürüklemeyin. Bir soru soracağım size bugün. Bir hakikat var. Bugün Girne Hastanesi'nde bir tomografi cihazı yoktur. Sayın Bakan, Mağusa'da, Lefkoşa'da, Cengiz Topel'de <coughs> var ama nüfusu belki de en dramatik artmış olan son yıllarda Girne'de bugün Girne Akçiçek Hastanesi'nde bir tomografi cihazı yoktur. Elbette bununla birlikte teknisyen, doktor uzmanlıklarda da eksiklik vardır. Kısacası Girne'nin tam donanımlı bir hastanesi yoktur ve yıllardır siz ve sizden önceki bakanlardan ve son beş yıldır U B P'li bütün da bakanlardan dinlediğimiz Girne Hastanesi açıldı açılıyor. Her ay kurdelesini kesiyoruz zihinlerimizde. Bu hastane ne zaman açılacak ve bu hastane açılıncaya kadar Girneli hayatı pamuk ipliğinde yaşamaya mecbur mu? Daha iki hafta önce bir trafik kazası yaşandı. seksen dört yaşında bir abimiz prosedür gereği ilk önce Girne Akçiçek'e kaldırıldı, röntgeni çekildi ve elbette iç kanamayla ilgili olarak tomografi yok. Ee, orada sonuç alınamayacağı için ta Lefkoşa'ya gitsin, orada e, yapılsın gerekenler hayatını kaybetti. Ha, ilk başta olaydı Girne'de tomografi kurtarılabilir miydi, kurtarılamaz mıydı? E, ben bunu bilemem. İnanıyorum ki tıp doktorları dahi bununla ilgili elbette bir e, varsayımda bulunacak noktada değildir ama mesele şudur. Yaşama ihtimalinizi dahi elinizden alıyor Girne'deki eksiklikler. O yüzde bir ihtimal varsaydı bile on, yirmi, otuz bilmiyorum ben ihtimalleri. Girne'de bir kaza geçirirseniz o ihtimaliniz yoktur. Girne'nin projeksiyon nüfusu nedir sayın vekiller biliyor musunuz? O projeksiyon nüfusu yaptılar ya e, geçen aylarda.
O tabelada otuz üç yazar, e, projeksiyon nüfusu da kırk yedi bin Girne'nin. Kısa süre önce açıklandı biliyorsunuz. Bakınız, Girne Belediye sınırları içerisinde yok ki Akdeniz'den Bahçeli'ye. Girne Belediye sınırları içerisinde tüketilen su, sayaç, toplanan çöp ve belediyenin verdiği hizmetler asgari yüz yirmi bin kişiye verilen hizmetlerdir. Bunu Girne Belediyesi söylüyor. yüz yirmi bin, yüz kırk bin civarındadır Girne Belediyesi hudutları dahilinde insanların e, yoğunluğu, yaşayan insanların sayısı. Siz tabelaya otuz üçü koydunuz, projeksiyonla da kırk yediyi söylediniz, aman işimizi yaptınız istemez zaten bu hesaplara göre. E, sağlık ocağı yeter Girne'ye ama hayat öyle değil. Girne nedir yani Girneli'nin günahı? Bu halkın genelinin günahı nedir? Ama şimdi Girne özelinde konuştuğum için nedir Girneli'nin günahı? Sadece Lapta Alsancak yolunda geçen ayaçların, araçların sayımı yapıldı Sayın Başkan, değerli milletvekilleri geçen yıl. Tek yön yirmi yirmi beş bin. Sadece Lapta Alsancak yolundaki tek yön giden araç sayısı bu. Ve bütün bu yük Lapta, Alsancak, Karşıyaka, diğer taraftan Esentepe ve bütün bu yük Girne'de sağlık açısından bir tane tomografi cihazı dahi olmayan, ekibi olmayan, tam teşekküllü olmayan Girne Hastanesi çekecek, öyle mi? Mümkün değil. Kazaların bu kadar yoğunlaştığı, trafiğin allak bullak olduğu, trafiğe dair ilgili bakanın da zaten neredeyse yani bu benim işim değil diyeceği e, bir noktada e, e, pamuk ipliğine bağlı olarak Girneli hayatını yaşıyor. Ha evet, orada belediye bir efor harcıyor. Her ne kadar yüz milyona yakın birikmiş e, sabit cezalarla ilgili alacağı varsa da devletten ve bu ödenmediyse de her ne kadar e, yapılması gereken devlet katkısı otuz üç bin tabelası rakamı üzerinden yapılsa da evet bazı e, efor harcanıyor. Örneğin Girne-Ciklos kaçış yolunda güzel bir genişletme çalışması yapıldı. Daha tam e, tabellanması ve işte çizi e, ışıklandırılması, e, yol uyarıları yerleşmedi kısa süre içerisinde. Bu bir iki gün içerisinde yapılacak zannederim ama e, günün sonunda elbette herkes kendi alanında o mücadeleyi veriyor ama siz ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. E, boş yere aslında işgal edilen bir hükümet, işgal edilen bakanlık koltukları var ve e, bunun en kısa zamanda ortadan kalkacağı da aşikardır. Ben uzatmayacağım konuşmamı, dediğim gibi e, siz bugün buradayken sizden de böyle hiç yorulmayın, bizi de yormayın. Uzun uzun e, herhangi bir cevap da e, beklemiyorum. Yani işte Girne'de yollar ne, neden tıkandı, e, bu transferlerde ne oluyor, ne yapılıyor, hiç onları da istemem. E, Yeni Girne Hastanesi'ni ne zaman açıyorsunuz? O güne kadar geçecek sürede Girne Akçiçek'e bir tomografi cihazı alınacak mı, almayacak mı? Sadece bunu, bu ikisine cevap verin bana. Çünkü gerisiyle ilgili siz de bilmiyorsunuz, siz de söyleyemezsiniz. Sadece bu iki konuyla ilgili cevap verirseniz bugün maksatları bakımından e, benim için yeterli olacaktır Sayın Bakan.